Abi.
Sunucu açık bu arada.
Tamamdır, girdim. Ha bu arada şey de lazım. Yani annenin kredi kartının önü, arkasındaki sihirli Breaking Bad kodları, Minecraft kodları. Bir de birkaç kod daha var. Onlar işte. Onları da aldık mı Ardakay? Ya kralından bir Discord ekleyebiliriz. Işıklı mışıklı. <sighs> Abi o espri Breaking Bad kodlarından geliyor da bana, o yüzden. Ben espri evrimleştiremiyorum. Breaking Bad olarak kalıyor. Sihirli kodlar. Hazır mısın kısır? Kısır bu, bu arada kısırdan korkuyorum. Kısır ağzıma sıçar.
<laughs>
<laughs> Ne lan?
Hazırım.
Ne, ne?
Kötü adam gülüşü.
<laughs> Ama kötü adamlar her zaman e, biliyorsun. Yani bu demek oluyor ki beni öldüreceğin bir anda beni salacaksın demek mi oluyor bu?
Hikaye gider.
Nasıl? Mantıklı mı? Ya ben öldüreceğim bir an bak.
Bilmiyorum. Doofenshmirtz gibi bir anda kaçış butonunun yerini söyleyebilirim aptal gibi.
Abi bak. Ya ben şimdi Dream değilim. Yani şimdi yayında da yapıyoruz. Yani yayında yapmakla yayın dışı yapmak apayrı şeyler. Çünkü Dream abim hani fakeleyebiliyor. O yüzden ricam olacak, sen böyle hani kötü adam taklidi yap, bir kere falan sal beni. Böyle öldüreceksen beni. Bir, bir şansım olsun bari.
Tamam tamam.
Tamam.
İçerik çıksın, içerik çıksın.
Bu arada cidden neredeyiz biz şunun ortasında? Bir ağaçta, özellikle bu ağacı siz mi koydunuz? Anlamadım bile.
Yo.
Doğru, sunucu daha yeni açıldı.
Küçücük yeşillikte ş- şey olmuş.
Aynen be. Şu an Allah'ım nelere baksana ya. Şuna bak. Ha bu arada ben başla...
Süreyi başlatayım mı?
<laughs> Bir dakika başlatın abi. Ha bir dakika bir dakika bir dakika. Başlatma. Ufak birkaç şey daha yapacağım. Kurra çuf çuf demiş. otuz bit atmış. E, treni bir arkadan iteklemiş. Onun dışında Cruise'un Prime üzeri kullanmış. Voenix on dört Prime üzeri kullanmış. E, Ber Berat Efe, evet Berat Efe Prime üzeri kullanmış. Hoş gelmiş abi. O zaman Logitech kısa yollarını açtım. Siz bittiniz. Başlayın abi.
Başlattım.
Hey Adalium Dünyası, ismini öğrenmek ister misin? Hemen annenin kredi kartının ön yüzündeki numaralar tarihini. Ardakay espri... Esprimi çaldım diyeceğim de espriyi de ben başka yerden çaldım. Neyse. Yani bu arada bok gibi bir seed. Ben burada Allah bir dakika, bir dakikanın bitimi ne kadar yakın abi? O gerçi bir dakika.
yirmi ikide şu an. yirmi beşte.
Bir dakika abi. Ben ağaç şey kestikten sonra size ağaç kalmayacak ki. Siz neyini şey yapıyorsunuz? Tamamen kötü bir yer bu arada. Hiç umutlanmayın. Hiç umutlanmayın. Zaten beni öldürürseniz de oyun bitiyor. Dört kişi de herhalde bana dalamazsınız ya diye düşünüyorum.
Tabii ya, niye dalalım ki?
Yani niye dalar, dal, dalacaksın ki?
elli saniye.
Tamam abi.
Kanka biz o çaresiz ağaç arayışımız çok iyiydi ya. Böyle salak gibi baktık etrafa.
Evet.
Abiler hızlı.
Bir dakika doldu.
Tam doldu abi. E ne yapacaksın?
Yetiş.
Amacın ne şu an mesela? Aa, cidden tekme tokat bana yumruk mu atacaksınız abi?
Ben atacağım. Onları bilmiyorum.
Nasıl bakıyor?
<laughs> Yani ne, ne yapabilirim ki? Kıyız çubukla dalınca bir şey olmuyor ki.
Kayız.
Ama yemek sıkıntımız da var şimdi.
Şansımızı deniyoruz Allah.
Yemek sıkıntımız da var.
Ben şaka yapıyoruz sanmıştım. Cidden daldılar mı?
E, elma mı elma mı alıyorsun Kagiz?
Ben daldım.
Elma mı alıyorsun Kagiz?
Hayır. Peki abi.
Ha, kaktüsle mi öldüreceksin cidden? Bu Manhunt böyle mi olmalıydı? Düşünsenize George'un Dream'i kaktüsle kovaladığını.
<laughs> Yok, hiçbir şey yok ki.
Ne yapabilirim, ne yapabilirim ki yani Allah'ın unuttuğu bir yere gelmişiz. Böyle Sweep orada bir şey yapıyor. Burada başka bir lava pit var. Piramit lazım bana. Piramit ya da bir köy. Ah köy. Aa bir dakika köy. Noisendios önceden köye gitmedin değil mi?
Ne alaka?
Bir dakika gittin mi?
Yani senin dediğin köy buysa.
Oğlum kaç tane köy olacak? Umarım değildir.
Ben seni görmüyorum bu arada.
Oğlum ben de gidemedim ki daha.
Ha yok.
Aa, aa tamam.
Görüyorum seni.
Okey. Okey okey.
Bir de bu köyde hiç odun falan yok ki. Boşuna mı geldin buraya?
Abi evet senin bir odunun yok. Öyle bir durum var. Ha şunu mu yapsam en başında? E nasıl halledeceğiz abi bu durumu? Ha sen ağaç kesmeye gidiyorsun.
Halledeceğiz abi. Gel arkamdayım gel. Ben de buldum ağaçlık mekanı.
Sen... Sen... Aa!
<laughs> Kanka herhalde kaktüste bir şeyler deniyor yine.
Yo, ben ağaç kesmeye başladım.
Ölüyordum oğlum.
Oğlum Doğukan dışında herkes ağaç buldu yalnız. <laughs>
Oğlum ben ağacımı zaten buldum ki.
Ben orman buldum oğlum, orman.
Sen golemle mi savaşıyordun?
Köyün arkasında var işte.
Ay, kö köylülerle mi savaşıyor muydum?
Herkes nasıl buldu burayı ya bir an?
Hayır, golemle.
Golemle.
Ha golemle.
Gel.
Ya golem biraz üzdü beni açıkçası.
Craft yaptın mı? Gel craft.
Hoşuma gitmedi bu durum.
Neyse.
Premium kazanmak için ne yapmalıyım? Abi Prime'la abone oluyorsun ya da herhangi bir şeyde. Öyle.
Suyu al.
Hı?
Al.
Discord'da var her şeyi.
Ha, tamamdır.
Oradan bakabilirsin.
Altın kazma.
Aa! Oğlum ıskala... Bu arada ıskalamasaydım büyük ihtimal gitmiştim. Üzdü bu arada.
Ya cidden ıskalamasam çok rahat öldürmüştüm ya.
<laughs>
Üzücü oldu.
Ay neden dalıyorsun ki zaten? Bende bir sürü eşya var. Gerçi hala çok eşyam... Aa evet çok eşyam var sayılmaz.
Bir zırhın yoktu ya da balta çok vuracaktı kritik.
Aa evet. Dur abi ben bütün yemeklerinizi de çalayım bari de. Diyeceğim yemek. Ya on dört saman balyası. Aslında neyime yetmiyor ki? Cidden neyime yetmiyor abi. Şunları da çevir tamamen.
Hu hu. Adal pireleri nasıl veriyor? Abi zaten on tanesi yani şey yapıyoruz, duyuruyorum abi. Ben bütün listeyi duyuruyorum yayında. Diyorum ki abi siz kazandınız, bana ulaşın. Herkes tek tek ulaşıyor moderatörlere, isimlerini bir liste çıkarıyoruz. Aynı ay içerisinde de o isimleri ekliyorum, teker teker veriyorum. Öyle. Ha bu arada Suyup sen ne yapıyorsun? Nasılsın? Yani neredesin?
Lütfen lütfen lütfen.
<laughs> Vurayım mı? Chat vurayım mı?
Vurma.
Vurayım mı? Chat vurayım mı?
Hayır hayır hayır.
Vurayım mı chat? Chat söyle, vurayım mı?
Hayır hayır hayır.
İlk gördüğümü şey yapacağım. İlk gördüğümü.
Vur yazacaklar.
Evet vur yazacağım. <laughs> Hayır. Ama o sırada arayı... Hayır. Oo, Bedwars teknikleri işe yaradı lan.
<laughs> Cidden mi?
Ge Kim bu? Oh be! Kısır bu arada yakındı biliyor musun? Çok korktum, kilitlendim o anda. Oh.
Ah be, kısır benim için.
Okey, okey, okey. Üzücü.
Ben senin kaçmanından istifade edip fark etmeden arkasından vurdum da yapıştıramadım.
Ya işte kısır bana vurdu, beni itti, ben sana geçirdim. Ha, kısır bana vurmasa sana vuramayacaktım. Yani
Ben de sen sweep'e vurmasan sana yetişemiyordum. Öyle bir şey vardı. Kısır döngü. Sonsuza kadar koşardık artık.
evet <laughs> ama yine bir ıskalama vardı. Bu arada cidden ha. Kısırı gördüm ben, büyük ihtimal bittim dedim zaten. P V P'siydi onun.
Ama ben hatayı şeyde yaptım. Balta yapmakta yaptım ya. Kılıç yapacaktım. O zaman tık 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 yapardım hemen.
Aa, bir sekiz değil kanki bu o aynı şey olmuyor.
Ben hani baltadan daha hızlı vuruyorum en azından.
Bu arada balt ha, balta daha iyi, balta hayır. Biz onu test ettik abi. Hiçbir türlü baltayı geçemiyor. Onun için hani böyle sürekli bana neden balta kullanıyorsun ya falan deyip böyle darlamaya çalışan kişiler var. Eğer e, bu aynı soruyu soruyorsanız abi o tamamen bu olaydan dolayı.
Doğukan Allah rızası için kompeslerimizi bırak bari.
Bal hem kalkan indiriyor hem de yani çok daha fazla vuruyor. Mesela sen şimdi kalkan indirsem ne yapabileceksin ki? Yapamayacağım bir şey. Öyle bir durum var.
Bu arada ben çok güzel bir şey buldum.
Tapınak buldu büyük ihtimalle.
Yani evet. Çöldeydik zaten. Bulabileceği başka bir şey yok. Ya, aa, bir dakika abi.
Kel aklım çıktı.
Yakınsınız bu arada büyük ihtimal bana. Emin değilim tam o konuda. O yüzden şöyle yapalım. Bunları hızlı eritmemiz lazım chat. Şöyle koyalım.
Kel taşın varsa verir misin rica etsem? Aha.
Öngörü. Tamam, öngörü de açalım chat. Nether'a ölmeden gidebilecek miyim? Hadi bakalım. Mukadal. Hoş geldin. Teşekkür ederim Prime'ın için.
Hani bazı waffle'lar olur ya, oturum açman gerekir, T C falan ister. Ha pardon, waffle okudum, Wi-Fi'ymiş lan o. Evet.
Kel koşarken iki taş at da kendine bir şey.
Tony Stark ölüyor değil mi Wi-Fi'nin adı? Infinity War şeylerinde, Endgame'de. Endgame'de ben ağlamıştım bayağı. Aa, ama Endgame'e gitmeden hemen önce böyle internette beleş Wi-Fi arıyoruz. Lan diyoruz buna mı bağlansak, şu okulunki bu muydu falan derken bir tane gördüm abi ve adı buydu. Tony Stark ölüyor ve spoiler oradan yemiştim. Ağzına sıçtım gerizekası e, internet açmış ve bu şekilde açmış. Yediğim spoiler'a bak. Ve böyle hani bir şey de diyemiyorsun ya, beleş Wi-Fi arıyorsun. Zaten yıkık bir durumdasın. Adal bebek sonunda çizdim seni mucuk demiş, resim link ateist Ece'ye bakacağım abi. Uzun, uzun zaman önce bait'e atıp şimdi jumpscare linki atman yok değil mi? Öyle bir şey umarım yoktur. Yeah boy! Görüşürüz. <gasps> Benim eşyamı almadın değil mi? Aa, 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 hayır hayır gel. Gel diyorum kızım ya. Ya vuhu vuhu. Allah'ım ya, seni tamamen unuttum ben.
Kel. İyi bir adamsın.
Kel çok iyi bir adam.
Bu arada cidden bir dakika.
Ben baktım Doğukan Kel'in peşinden koşuyor.
Bir dakika.
Koştum arkasından direkt.
Bilerek mi baitlediniz? Bilerek mi baitlediniz?
Ya ben Kel'in bilerek yaptığını zannetmiyorum da ben bilerek senin Kel'in peşinden gitmeni bekledim.
Harbi mi?
Yukarıda. Aha.
Allah ya.
Gördüm seni orada şeyde, ismini gördüm.
O Mindtree'ye gitmişiz ya. Oh. Neyse.
E, yazık kumla vurmaya çalıştım. <laughs>